Merhabalar, oyunumuzda hafızayı güçlendirmek ve hızlı okumayı arttırmayı amaçlıyoruz. Şu şekilde bir oyun kartımız var. Bu oyun kartımızın içerisinde şu şekilde beş sorudan, altı sorudan, pardon, beş soru, on soru, on beş soru, yirmi ve yirmi beş sorudan oluşan bölümlerimiz var. Soru kartımızı öğrencilerin görmeyeceği bir yere, en arka sıraya mesela koyuyoruz. Ve öğrencinin buradan bakarak, hafızasında tutarak hemen koşarak geri yerine gelmesini ve geri yerine geldiğinde aynı yerlere şunları yerleştirmesini istiyoruz. Ben şu an hafızamda tutmadım, rastgele diziyorum bunları. Şu şekilde, istersek böyle, istersek buraya şu şekilde kelimeleri yazarak aklımıza tuttuğumuz, mesela balina, balina şuradaydı hatta. Balinayı yazarak şuraya aklımda kaldığı kadarını yazarak bu şekilde oyunu oynamasını sağlıyoruz. Dediğim gibi hayvanlar versiyonu e, şöyle beş tane sorudan oluşuyor. Biz şimdi beş tanesini açtık. Daha fazlaya da gelebiliyor. yirmi beş tanesini biz bunu değerlendirebiliyoruz. Şu şekilde karşı, şu şekilde karşılaştırdığımızda da cevap anahtarına kaç tanesinin doğru, kaç tanesinin yanlış olduğunu görebiliyoruz. Dışarıda oynandığı zaman daha eğlenceli olabilir ama biz şimdi çekimi içeride yapıyoruz. üç gruba ayrılabilir. Hatta daha değişik seçeneklerimiz var. Armut, elma, böğürtlen şeklinde olabileceği gibi biz bunların arkasına eşyaları da koyduk. Yine şu resimlerimizin arkasında istersek eşyalar üzerinden de oynanabilecek bir oyun. Haftalık olarak bunların yerlerini değiştirmiş bir şekilde paylaşmaya çalışacağım.